Merhaba arkadaşlar, yeni Barcelona paketi, MSN paketi sonunda oyuna geldi arkadaşlar. Sonunda Barcelona MSN geldi. Her zamandır bunu bekliyoruz. Efsane bir paket açılışı, efsane bir taktik videosu olacak. Hem paket açılışı yapacağız hem taktiği göstereceğiz arkadaşlar. 13 gün boyunca da buradaymış. Güzel. Yani bayağı bir burada. Özel sevinçleri de varmış. Abi mükemmel. Çıkartmamız kesin lazım. Şimdi güzel bir taktik, güzel bir paket açılışı olacak. Ama ondan önce şunlara geçelim. Black Friday etkinliğimiz geldi arkadaşlar. Mükemmel bir indirimler var. Alabilirsiniz. Ben ilk ikisini almışım zaten. Efsane indirimler var. Al abi. Kafan rahat olsun. Ondan sonra yeni mağazaya, nerede? Ha, mağazaya değil. Aynen mağazaya. Yeni mağazaya paket geldi. Hans Flick paketi geldi. Double güçlendiricisi var arkadaşlar. Daha sonra da yeni görevlerimiz geldi. Onu da göstereyim. Paket açılışına geçeyim arkadaşlar. Umarım birini çıkartırız ya. Gördüğünüz gibi yeni Black Friday etkinliğinin kampanyaları geldi. Burada arkadaşlar bize Milan'dan, Barcelona'dan paket açılışları veriyor. Haberiniz olsun. Futbol parası da veriyor ve bir de arkadaşlar Barcelona'nın 125. yılına özel bize gördüğünüz gibi bayağı bir paket açma hakkı veriyor. Şimdi bunda efsane oyuncular var arkadaşlar. Bunları tabii ki de yaparız ve buradan hepsini biriktirir. 5 tane görev var da burada bayağı bir veriyor bize. 12'ye kadar yolu varmış. Bu 5 taneyi biriktiririz. Bu 5 taneyle beraber bir tane daha paket açılışı yaparız bu 5'liyi kullanarak. Biz laf uzatmayalım. Sözleşmeye gelelim abi. Biz işimize bakalım. Biz paket açılışına bakalım. Allah'ım lütfen. Haydi bakalım. Şimdi abi 3 konuda rastgele girip şöyle bir geleceğiz abi. Sonuna kadar gidip inip çıkıp üçüne de aynı şeyi yapacağız. Lütfen, lütfen Konami, lütfen. Güzel bir şey ver be koçum. Kaleci de gelmiş bu arada. Bir onlu patlatacağız. Artan parayla da tek tek yapacağız arkadaşlar. Tekrar Messi'ye gelelim. Şunu 3 defa bir yapalım. Yani çıkarsa çıkar. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Yani onlular hep çöpe gidiyor zaten. Ben hiç şanslı olduğumu hatırlamıyorum. Haydi bakalım. Son defa daha yapıyoruz. Abi özellikleri de çok iyi ya. Haydi bakalım. Oğlum kaleci de çıksa benim için aslında iyidir ya. Kaleci kaçlık oluyor bilmiyorum da kaleci yüzlük oluyorsa kaleci de çıksa benim için iyidir. Evet haydi bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Bir onlu geliyor. 1, 2 diyelim. 3'te de yapıştıralım. Geliyor mu? Lütfen. Siyah ol lan. Evet. <laughs> Maalesef. Belki renkli kart gelir. İçerisi bir yeşil oldu.
Maalesef, maalesef, maalesef. Yani abi o kadar açıyoruz. Da renkli kart gelmiş hiç yoktan. Ya şuna bak, sadece bir tane renkli kart. Neyse tek tek açalım. Yani sadece bir tane renkli kart. Hiç içerisi renkli olmadı. Abi verdiğimiz paraya yazık Konami. Vallahi billahi. Yok, YouTuber'da değiliz ki hemen çıkartalım ya. İçerisi yine yeşil olmadı. Neyse arkadaşlar, canınız sağ olsun. Bu diğer paket açılışını da yaparız o beşliği. Para buldukça basarız artık, yapacak bir şey yok. Kalın sağlıcakla, biz bu paket açılışına devam ederiz herhalde. <laughs> Para buldukça basarız buna. Daha 13 gün varmış. Hadi görüşmek üzere.